Merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Maruf İyin. Bugün gaz basıncı ve akışkan basıncıyla yine birlikteyiz. Bildiğiniz gibi gaz basıncı ağırlıklı olarak kimyada işlenmekte. Biz de fizikte olan kısmıyla ilgileneceğiz. Şöyle bir bakalım. Kapalı kaplardaki gaz basıncı ve atmosfer basıncıyla başlayalım arkadaşlar. Kapalı kaplardaki gaz basıncı, bildiğiniz gibi arkadaşlar gaz molekülleri sürekli hareket halindedir. Bunları kapalı bir kabın içerisine bıraktığınızda bu hareketlerinden dolayı kabın çeperlerine çarparlar. Çeper dediğimiz duvardır değil arkadaşlar. Kabın duvarlarına çarparlar. Kabın bu duvarına çarpmaları arkadaşlar basınç oluşturur. Buna biz kapalı kaplardaki gaz basıncı diyoruz. Meşhur ideal gaz denkleminde bunun hesaplamaları yapılabilmekte arkadaşlar. P, V, N, R, T biliyorsunuz öğrenciler kendi aralarında paran varsa ne kadar rahat falan türünden espriler de yapmaktalar arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz eğer gazın miktarı yani mol sayısını ve Rydberg sabitini ve sıcaklığı değiştirmezseniz arkadaşlar hacmin arttığı yerde basınç azalır ya da basıncın arttığı yerde hacim azalır. Yok eğer hacmi sabit tutacak ve sıcaklığı da sabit tutacaksanız gazın miktarını arttırdığınızda yani mol sayısını arttırdığınızda, mol sayısı miktar demektir arkadaşlar. Miktarını arttırdığınızda basıncı yine artacak. Yani arkadaşlar şu denklemi bilmenizde fayda var. Buna göre işlemlerimizi yapacağız. Eğer soru bize sıcaklık sabit diyorsa biz bu sıcaklık sabitliğini düşünerek buraya bakacağız. Diyeceğiz ki eğer madde miktarı değişmemişse hacmin azaldığı yerde basınç artar, basıncın arttığı yerde hacim azalır türünde yorumlar yapacağız. Ya da eğer hacim değişmemişse maddenin miktarı arttıysa tabi sıcaklık sabit olmak şartıyla basınç artar türünden yorumlar yapacağız. Onun için bence şu denklemi bilmemizde fayda var diye düşünüyorum. Evet, bir de diğer önemli bir özellik de değerli arkadaşlar, kapalı kaptaki bir gazın bütün her noktasında basınç aynıdır arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi her yerde basınç aynı. Şuradaki basınç buradakine, buradakine, şu şuradakine, şuradakine eşittir. Dolayısıyla P K için eşittir, P L eşittir, P N eşittir, P M eşittir falan filan diyebiliriz arkadaşlar. Her noktada basınç aynıdır diyoruz. Arkadaşlar kapalı kaptaki gazın basıncını ölçen araçlara biz manometre diyoruz arkadaşlar. Manometre diyoruz. Evet. Açık hava basıncı diyelim arkadaşlar.
Biliyorsunuz dünyamızın etrafında atmosfer dediğimiz gaz tabakası var arkadaşlar. Bu atmosferin yüzde yetmiş sekizi arkadaşlar azottan oluşuyor. yüzde yirmi biri ise oksijenden oluşuyor. Geriye kalan yüzde biri ise havadaki nem ve diğer gazlardan oluşuyor değerli arkadaşlar. Şimdi var olan bu gazlar ne yaparlar arkadaşlar? Üzerimize bindikleri için ya da yeryüzündeki herhangi bir cisme ya da işte hayvana bindiğinde basınç yapıyor arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Diyelim ki yeryüzümüz tabi böyle düz olmadığı için dağlar var. Şuna dağ, şu çizdiğim şeyleri dağ olarak düşün arkadaşlar. Şunları dağ olarak düşün. Şimdi dağlarda bulunan bir cisme, dağlarda bulunan bir cisme etki eden ağırlık şu kadar iken ovada bulunan bir cisme etki eden ağırlık şu kadar olacak. Yani atmosferin miktarı şu kadar olacak. Diğer ifadesi atmosferin ağırlığı şu kadar olacak. Dolayısıyla ovada bulunana daha çok ağırlık çökeceğinden dolayı biz şöyle diyoruz. Derinlere indikçe ya da alçaklara indikçe arkadaşlar atmosferin basıncı artar. Yükseklere çıktıkça hava miktarı azaldığı için ve havanın yoğunluğu azaldığı için arkadaşlar basınç azalır. Yani dağlarda basınç az, ovalarda basınç çoktur diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir genel basit bir soru sorduk. Onu çözmeye çalışalım. Atmosferin basıncı yetmiş demişiz. Şöyle gördüğünüz gibi atmosferin basıncı yetmiş. Arkadaşlar bu civamız, civamın yüksekliği de yirmiymiş arkadaşlar. yirmi artı yetmiş, bakın. Alttaki sıvı aynı olmak şartıyla arkadaşlar aynı yükseklikte basınçlar aynıdır şeklinde sıvı basıncını anlatırken anlatmıştım değerli arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki basınç buradaki basınca eşittir. yetmiş birimlik basınç atmosferden geliyor. yirmi birimlik basınç da civadan geliyor. Dolayısıyla şu gazın basıncı arkadaşlar P X gazının basıncı yetmiş artı yirmi eşittir doksan olmuş olacak. Çünkü buradaki basınç doksan, o da buna eşittir. Bu da gazların her yerde basıncı aynı olduğu için X gazının basıncı doksandır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kapalı bir manometre çizmişiz. Biraz evvelki açık manometreydi arkadaşlar. Yine alttaki sıvı aynı olmak şartıyla aynı yükseklikte basınçlar eşittir ilkesini kullanacağız. Şuradaki basınç şuradaki basınca eşittir. Bu civa arkadaşlar gördüğünüz gibi civanın yüksekliği otuz artı bir de gazımız var değil mi? otuz artı P gaz diyelim. P gaz eşittir. Bakın şu basınç şuradaki basınca eşittir. Bu da şuradaki gazın basıncına eşittir arkadaşlar. Şu gazın basıncı her yerde aynı ya. O da altmışa eşittir. O zaman P gazımız eşittir otuz çıkar arkadaşlar. P gazımızı, şu gazımızın basıncı otuz olarak bulunur diyoruz.
Evet arkadaşlar, barometre arkadaşlar meşhur Torricelli deneyidir arkadaşlar. Torricelli ne yapıyor? Yaklaşık diyelim ki on metrelik bir boruyu alıyor, gidiyor denizin ortasına batırıyor diyelim kaba tabiriyle. Bakıyor ki denizin suyu yaklaşık on metre yükseliyor. Ha, bunun neden yükseldiğini araştırıyor. Sonradan bakıyor ki diyor demek ki burada şurayı deniz düşünelim arkadaşlar. Deniz düşünelim. Şurayı da atmosfer düşünelim. Atmosfer buraya ağırlık yapacak. Dolayısıyla bu sıvıyı sıkıştıracak. Sıvılar sıkışmaz arkadaşlar. Sıkışmadığı için ne yapacak? Nerede bir delik bulsa o delikten içeri girecek. Gördüğünüz gibi bu delikten içeri girmiş ve yükselmiş. Arkadaşlar bu su olunca yaklaşık on metre yükselir. Fakat bunu civa yaparsanız yaklaşık yetmiş altı santimetre yükselir arkadaşlar. yetmiş altı santimetre yükselir. Neden? Civanın yüksekliği on üç nokta işte küsur civarındadır arkadaşlar. Dolayısıyla nedir? Civa yetmiş altı santimetre yükselirken arkadaşlar su on metrenin üzerinde yükselir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yükselme miktarı nelere bağlıdır? Dedik ya dedik. Eğer bu su olsaydı on metre yükselir. Civa olsaydı arkadaşlar yetmiş altı santimetre yükselecekti. O zaman şöyle diyelim. Sıvının yüksekliği şimdi borunun genişliğine bağlı değildi. Yani bu borunun şu genişlikte olması ya da daha da geniş olması ya da daha da dar olması arkadaşlar şu yüksekliği etkilemiyor. Yüksekliği etkilemiyor. Yoğunluğu küçük olan sıvılar çok yükselir dedik. Dedik su çok yükseldi. Yoğunluğu büyük olan civa ise az yükseldi arkadaşlar. Sıvının sıcaklığı artınca H artar demişiz. Sıvının sıcaklığını arttırdığınızda yoğunluğu düşer. Yoğunluğu düştüğü için yoğunluğu az olan sıvılar çok yükselir demiştik. Yükseklere çıktıkça arkadaşlar şu atmosferin basıncı, netice bu sıvının yükselmesini sağlayan atmosfer basıncıdır arkadaşlar. Yükseklere, çık-, yükseklere çıktıkça şu atmosfer basıncı azalacağından dolayı arkadaşlar bu sıvıyı itme gücü de azalacak. Dolayısıyla yükselme azalacak diyoruz. Şu boşluğa eğer gaz bırakırsanız bu gaz şu sıvıyı aşağı iteceğinden dolayı H azalır arkadaşlar. Borunun eğri olması ya da işte dediğim gibi geniş olması, dar olması arkadaşlar H'ı etkilemez demiştik arkadaşlar. Arkadaşlar bu deniz, bu deneyi deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede yaparsanız civa yetmiş altı santimetre yükselir. Buna bir atmosfer basınç diyoruz. Bu düzeneğin ismi de barometredir arkadaşlar. Bu düzeneğin ismi barometredir. Evet. Arkadaşlar atmosfer basıncı gene bir şöyle yine anlatalım. Atmosferin ağırlığından dolayı yeryüzüne ve burada bulunan cisimlere basınç uygulamasıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar açık hava basıncı en fazla deniz seviyesinde olur. Yükseklere çıktıkça atmosferin ağırlığı ve yoğunluğu azalacağından atmosferin basıncı azalır. Atmosferin basıncını barometre ile ölçüyoruz dedik. Arkadaşlar bilmemiz gereken birkaç düzenek var. Barometre açık hava basıncını ölçer. Manometre kapalı kaptaki gazın basıncını ölçer. Altimetre arkadaşlar açık hava basıncından yararlanarak bir yerin arkadaşlar denizden yüksekliğini ölçmeye yarayan aletlerdir arkadaşlar. Uçaklarda falan kullanılıyor. Batimetre ise denizin derinliği sıvı basıncından yararlanarak bulan araçtır denizin derinliğini. Dolayısıyla bu da gemilerde falan bulunuyor diyoruz. Evet. Atmosfer basıncı demiş seksen santimetre civa ise X, Y, Z basınçlarını bulunuz. Arkadaşlar atmosferin basıncı burada P sıfır eşittir seksen demiş. seksen bu. Civamız da yirmi arkadaşlar. Bu ikisi gelip bu gazın üzerine basınç yapıyorlar. O zaman P X gazımız için seksen artı yirmi eşittir yüz diyeceğim arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Şimdi atmosferin basıncı için ne söyledik? Atmosferin basıncı için şunu söyledik. seksen söyledik. Atmosfer P sıfırımız seksen. Bu seksen kimi taşıyor arkadaşlar? Şu kırkı ve Y gazını taşıyor. O zaman seksen eşittir kırk artı P Y. Buradan da P Y'yi çekersen arkadaşlar Y'nin basıncı seksen eksi kırk eşittir kırk çıkacak arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi gelelim şuraya. Şurada atmosferin basıncı seksendir. P sıfır eşittir seksendir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar şu atmosferin basıncı. Şu civa ne buna biniyor ne atmosfere biniyor. Yani ne gaza biniyor ne atmosfere biniyor. Dolayısıyla şunun hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Sadece şu kaba binme hareketi yapıyor. Dolayısıyla P Z'nin gazı için arkadaşlar direkt ben buna eşittir diyebiliriz. Yani buradaki civa sadece iletim görevi görüyor. O zaman ne oldu arkadaşlar? P X yüz demiştik. P X en büyük çıktı. P Z için seksen demiştik. Sonra P Y şeklinde söyleyebiliriz. Evet. Atmosfer basıncı yetmiş beş santimetre civa ise arkadaşlar demiş. P bir ve P iki gazlarının basınçlarının oranını bulunuz demiş. Şimdi ben atmosferin basıncı P sıfır eşittir yetmiş beş yaptım arkadaşlar. yetmiş beşi yazdım şuraya. Gördüğünüz gibi. Bu yetmiş beş ne yapacak? Bu sıvıyı yükseltecek. Artı bir de bu gazı taşıyor. Sıvıyı ne kadar yükseltmiş? Sıvımız civaymış arkadaşlar. Evet. Gör, bakın dikkatli basıncımız da santimetre civa şeklinde verilmiş zaten. Dolayısıyla on beş santimetresi civaya gidecek. Yani yetmiş beş eşittir on beş artı P bir diyeceksiniz. P bir eşittir altmış çıkar arkadaşlar. P biri bulduk.
Gelelim diğerine. Yine yetmiş beş eşittir yirmi beş artı P iki diyeceksiniz. yetmiş beş eşittir P iki artı yirmi beş diyeceğiz. Buradan P ikiyi çekerseniz elli çıkar. P bir bölü P iki derseniz altmış bölü elli altı bölü beş olarak bulunur arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. H bir, H iki, H üç, H dört arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar netice bu ince, bu geniş, bu eğri, bu da açık. Bunlar birer barometredir arkadaşlar. Bunlar kapalı uçlu barometre, bu da açık uçlu barometre olarak değerlendirebiliriz. Atmosferin basıncını uyguladığınızda varsayalım P atmosfer eşittir seksen olsun arkadaşlar. O zaman şu sıvı seksen santimetre yükselir. Şu sıvı seksen yükselir. Arkadaşlar bu sıvı da seksen yükselir. Çünkü genişlik etkilemiyordu. Bu da seksen yükselir. Arkadaşlar bu da seksen yükselir. Yan olması da etkilemiyor. Fakat şuraya gelelim. E, atmosfer gelecek. Şuradan içeri girecek. P atmosferim seksen idi. E, burası da seksen. E, ikisi birbirini dengeleyecek. Dolayısıyla bu sıvı yükselemeyecek arkadaşlar. Bu sıvı yükselemeyecek. O zaman H bir eşittir H iki eşittir H üç büyük H dört şeklinde bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Evet, akışkan basıncı diyelim. Bernoulli ilkesi deniyor buna arkadaşlar. Bildiğiniz gibi uçaklar, helikopterler, ondan sonra kuşlar bu ilkeye dayanarak arkadaşlar uçuyorlar. Buna göre şöyle bakalım ne demek istiyoruz. Şimdi bakalım şurası geniş bir boru. Biraz daha daralmış, biraz daha daralmış arkadaşlar. Buradan sıvı bırakıyoruz. Sıvı bıraktığımızda arkadaşlar geniş, gördüğünüz gibi şu geniş borudaki sıvının hızı az, daraldıkça hız artar. Bunu bahçe hortumundan bilirsiniz. Bahçe hortumunu hafif sıkıştırdığınızda oradaki sıvının hızının arttığını görürsünüz. Hani bunu kendinize örnek alarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarafa doğru geldikçe hızımız artacak. Yani V üç büyük V iki büyük V bir, çünkü buradaki boru en dardır. Arkadaşlar Bernoulli şunu diyor. Diyor bir yerde akışkanın hızı artarsa onun basıncı azalır. Akışkan neydi onu hatırlatalım. Akışkan demek arkadaşlar bir yerden başka yere akan demektir. Ve biz genel itibariyle gazlar ve sıvılar için akışkan diyoruz arkadaşlar. Demek ki neymiş? V üç büyük V iki büyük V bir söyledik. Ve hızın arttığı yerde basınç azalır diyor Bernoulli amcamız. O zaman basıncımız en az nerede olacak? En az basınç burada olacak. En çok basınç da burada olacak. P bir büyük P iki büyük P üç olacak. Arkadaşlar burada basınç çoksa ne yapacak? Boruya yani çeperine, borunun çeperine basınç uygulayacağı için sıvı çok yükselir. O zaman H bir büyük H iki büyük H üç olarak karşımıza çıkacak. Ve sıvıların en önemli özelliği arkadaşlar, Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Bunun sayesinde arkadaşlar biliyorsunuz rüzgarlar oluşuyor. Hava akımları oluşuyor. Nedir? Yeryüzüne yakın yerlerde basınç yüksek, yükseklerde yani dedik ya yükseklere çıktıkça basınç azalıyor. Dolayısıyla yeryüzünden yukarılara doğru hava hareket etmeye e, başlar ve bunun sayesinde rüzgarlar oluşur arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Evet, bir helikopter nasıl çalışır ona bakalım. Arkadaşlar şu gördüğümüz helikopterimizin kanatları. Şu kanadı arkadaşlar şöyle döndüğü zaman pervane diyoruz değil mi? Kanat pervane. Bu dönünce şuradaki havanın basıncı azalır. P sıfır azalır. Niye? Çünkü havayı hareket ettiriyor. Havayı hareket ettirince hareket eden havanın basıncı azalır arkadaşlar. Buradaki basınç azalınca şuradaki basınç yüksek olduğundan dolayı arkadaşlar helikopterimiz yukarıya doğru çıkmaya başlar. Kuşlarda da öyledir arkadaşlar. Yukarıdaki basıncı azaltırlar, aşağıdaki basınç kuşları yukarıya götürür diyoruz arkadaşlar. Mesela rüzgarlı günlerde çamaşırlar daha erken kurur. Neden? Çünkü rüzgar basıncı düşürür. Basıncı düşürünce çamaşırın içerisindeki su çamaşırın içinden rahat bir şekilde yukarı çıkacak. Böylece daha erken kuruyacak diyoruz. Evet, sorumuza bakalım. Buradan hava üflüyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ki buradaki sıvı çok yükselmiş. Neden çok yükselmiş? Onu söyleyelim. Nedeni şudur arkadaşlar. Şuradan hava üflediğinizde şurası geniş boru, burası da dar boru. Geniş boru da arkadaşlar basınç yüksek olur. Basınç yüksek olduğu için şurayı iter. Şurayı iter. Basınç yüksek. P bir büyük, büyük. Basınç büyük. E buranın basıncı küçük, küçük. E buranın basıncı küçük olunca bak bu buradan basınç bunu itecek. Bu da yukarıya doğru çıkacak. Dolayısıyla burası yüksek çıkacak. Burası işte aşağıya doğru inecek şekilde söylüyoruz. Ha, bir diğer etken de şudur arkadaşlar. Akışkanlar yüksek basınçta alçak basınca zaten kendiliğinden hareket ediyorlardı. Burası yüksek basınç olduğu için kendiliğinden sıvı bu tarafa doğru yükselecek. Dolayısıyla bir sıvı farkı oluşacak diyoruz. P X, P Y, P Z arasındaki ilişki nedir demiş. Arkadaşlar alttaki sıvılar aynı olmak şartıyla demişti ki aynı yüksekliklerde basınçlar aynıdır. Yani şuradaki basınç buradaki basınca eşittir. O zaman X'in basıncı P X eşittir H artı P Y diyeceğiz. H artı P Y diyeceğiz. O zaman P X P Y'den büyüktür diyebiliriz. Şuraya bakalım, yine buradaki basınç buradaki basınca eşittir. O zaman P X eşittir H artı P Z'dir. H artı P Z'dir arkadaşlar. Demek ki P X aynı zamanda P Z'den de büyüktür. P X büyüktür P Z diyebiliriz. P X büyük P Y de diyebiliriz arkadaşlar. Şeklinde yorumumuzu yapmış olalım.
Evet, sıcaklık değişmemek şartı ile K V L muslukları açılırsa gaz karışımının son basıncı ne olur? Arkadaşlar çok belki bu tür sorular çıkmaz ama yine yorum olarak kafanıza bir şeyler olsun diye bu soruyu sordum. P, V, N, R, T'den yararlanabiliriz arkadaşlar. Mol. Şimdi biz şöyle diyelim ki sıcaklık sabit, Rydberg sabit. Dolayısıyla P çarpı V mol sayısını verir. O zaman şöyle yapalım. iki P çarpı V, iki P çarpı V artı burada da bir üç P çarpı iki V, üç P çarpı iki V. Bak bunların hepsi madde miktarı olur. Mol sayısı demek. beş P çarpı üç V. beş P çarpı üç V. Bu muslukları açtığımızda yeni hacimimiz ne olur? üç V burada, iki V burada, beş. bir V de burada, altı V. altı V çarpı P son olacak arkadaşlar. Buradan P sonu çektiğinizde V'ler zaten birbirini götürür görüyorsunuz. iki P burada, üç P daha beş, pardon altı P burada, sekiz P. Burası on beş P, on üç P yaptı değil mi? Evet, bir de yapalım. altı P burada, iki P daha sekiz P. beş, on beş P de burada yirmi üç P yaptı. yirmi üç P yaptı. Bölü altı şeklinde sürüyoruz şu altı burada. yirmi üç P bölü altı şeklinde oldu son basıncımız. Şunları açtığınızda hepsi karışacak. Bir kap gibi davranacak. Yani hacmi altı V olan bir kap olacak. Bu durumdaki basıncımızı bulduk. Evet, P bir, P iki, P sıfır arasındaki ilişki nedir demiş. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Şimdi burada bir civa var. Burada da gaz var arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki basıncı bulursam buradaki basınç P sıfır artı H'tır değil mi? Civamız var. Demek ki bu gazın basıncı P sıfır artı H'tır. Gazın basıncı. Şuradaki gazın, şu gazın P iki. P sıfır artı H'tır arkadaşlar. Demek ki P iki P sıfırdan büyükmüş. Bunu anladık. Şuradaki basınç da şuradaki basınca eşittir arkadaşlar. E buradaki basınç bu gazın basıncıydı. Yani P sıfır artı H idi. Bu da nedir? Arkadaşlar şurası iki H'tır. Artı P bir'dir. iki H artı P bir'dir. Buradan P sıfır eşittir. Buraya geçirsem P bir artı H olarak karşımıza çıkar. Evet. Demek ki P sıfır P bir'den büyükmüş. P iki de P sıfırdan büyüktür. O zaman P iki büyük P sıfır büyük P bir şeklinde yorum yapabiliriz arkadaşlar. Evet, ip kesilirse P gaz, P sıvı nasıl değişir? Şu K noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir? Şimdi ipi keserseniz bu tahta arkadaşlar şuralara bir yere gelir. Buralara bir yere gelince bu sıvı bir miktar aşağıya iner arkadaşlar. Sıvı bir miktar aşağı indiği için sıvının yüksekliği azalır. O zaman P sıvı azalır. P sıvı azalır. Bunu bir kere söyleyelim.
Şimdi gaz neticede nedir? Kapladığı hacimle ilişkilidir. Çünkü sıcaklık değişmemiş, miktar da değişmemiş. O zaman neyi alacağım? Hacme göre işlemimi yapacağım. Şu gazın kapladığı hacimde bir değişim var mı? Hayır. Hacimde değişim yoksa arkadaşlar, yani sıvı bir miktar aşağı inmiş, bu tahta yukarı çıkmış. Yine aynı hacmi kaplamış gazımız. Dolayısıyla P gaz değişmez arkadaşlar. P gaz değişmez. Niye? Çünkü gazın hacmi değişmemiş arkadaşlar. Açık hava basıncı yetmiş iki santimetre civa olduğuna göre X gazının basıncı nedir? Arkadaşlar şuraya yetmiş iki demiş. Şurası da yirmi var. Değil mi? Buranın basıncı buranın basıncına, yani aynı zamanda Y gazının basıncına eşittir. Bu sınav sorusu. yetmiş iki artı yirmi doksan iki. Bakın şuranın basıncı doksan iki. Eğer buranın basıncı doksan iki ise demek ki şuraya etki eden doksan ikiymiş arkadaşlar. Şuradaki basınç doksan iki. Geliyorum. Buradaki basınç şuradaki basınca eşittir. Bu da on. Bakın şurası on ya. on artı x'tir. Yani doksan iki eşittir on artı P X gazıdır. O zaman P X eşittir seksen iki olarak karşımıza çıkacak. X, Y, Z gazlarının basıncını karşılaştır demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz şöyle diyelim arkadaşlar. Tabandaki basınçlar daima birbirine eşittir. Tabandaki biraz eğri çıkmış arkadaşlar. Şöyle düz düşünün. Şuradaki basınçlar daima eşittir. Şimdi şurayı on düşünün. Burayı otuz düşünün. Burayı yirmi düşünün. Tabandaki basıncı da yüz düşünelim. P taban. P taban eşittir yüz diyelim arkadaşlar. Buranın yüz olabilmesi için bu on sa bunun basıncının doksan olması lazım. Demek ki bunun basıncının doksan olması lazım. E bunun basıncının da yetmiş olması lazım. Çünkü yetmiş artı otuz yüz yapacak. Tabandaki yüz demiştik çünkü. Evet, bu yirmi olduğuna göre bunun basıncının seksen olması. seksen artı yirmi yüz yapacak arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla ne oldu? P X en büyük oldu. P X büyük. Sonra P Z çıktı. P Z. Sonra P Y olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Atmosfer basıncı doksan santimetre civa ise A, B ve atmosfer basıncını karşılaştır demiş. A gazının, B gazının ve atmosfer basıncını karşılaştır. İşte burası arkadaşlar bir zar, bak dikkat edin, zar demiş. Çok önemli. Şimdi atmosferin basıncı doksan santim, P sıfır doksanmış. E bu zarsa dengenin şartı için P B'nin de doksan olması lazım. Bakın balonlarda da öyledir. Dış basınç iç basınca eşittir. Ya şu eğrilik sizi yanıltmasın arkadaşlar. Şu an dengede olduğu için şuran basıncı buran basıncı eşittir. Çünkü dengededir arkadaşlar. E bu doksansa buran basıncı doksan olduğu için gazda her yerde basınç aynıdır. P gaz doksan olduğu için arkadaşlar doksan olduğu için burası doksan olmak zorunda ki onu dengeleyebilsin.
O zaman ne oldu? P A eşittir P B eşittir P sıfır. O da eşittir doksan şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada şunu da bir hatırlatayım. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Fiziğin babası diye geçiyor. Maruf İğin arkadaşlar şeklinde söylemiş olalım. F kuvveti artırsa olabilecek değişimleri yazınız demişiz. Arkadaşlar F'i artırırsak bu balon aşağıya inmeye başlar. E, balon aşağıya inince arkadaşlar balonun üzerindeki sıvının basıncı artar. Çünkü balon şuraya bir yere geldiği zaman üzerindeki sıvı basıncı artar. Sıvı basıncı artınca değerli arkadaşlar balonumuz büzülmeye başlar. Yani V balon azalır. Azalır. Balon büzülünce içindeki gaz sıkışır. O zaman V gaz artar arkadaşlar. Gazın, özür dilerim. P gaz artar. Gazın basıncı artar. Gazın basıncı artar. Tamam mı? Onu söylemiş olalım. E şimdi bu aşağı doğru inince, büzülünce arkadaşlar ne olacak? Kapladığı yer azalacak. O zaman sıvı bir miktar aşağı inecek. Sıvı bir miktar aşağı inince sıvının yüksekliği azalacak. O zaman P sıvı azalır. P sıvı azalır arkadaşlar. Şeklinde söyleyebiliriz. Bu tür yorumları yapabilmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Kabımızı ters çevirsek sıvı ve gaz basıncı nasıl değişir diye bize söylemiş. Arkadaşlar kabımızı kısacası şu şekil yaparsak ne olur? Bu tür sorularda dikkat etmemiz lazım. Şu an sıvı aşağıdadır. Yine sıvı aşağıda olacak arkadaşlar. Sıvı çünkü yoğunluğu büyük olduğu için sıvı yine aşağıya inecek arkadaşlar. Sıvı aşağı indi. E, gaz yukarıda kalacak. Gaz yukarıda kalacak. Gazın kapladığı yer değişti mi? Hayır, değişmedi. Niye değişmedi? Çünkü sıvılar sıkışmaz. E, gazın hacmi P, V, N, R, T'de arkadaşlar sıcaklık değişmemiş. Şunlar da değişmemiş. E, hacim de değişmemiş. O zaman basınç değişmez. O zaman şöyle diyelim, P gaz değişmez. Gaz değişmez. Değişmez. Bunu söyleyelim. P gaz değişmez. Bunu söyledik. Şimdi sıvı için ne diyelim? Eskiden sıvının yüksekliği şu kadardı. Şu an burası daraldığı için arkadaşlar görüyorsunuz. Bak eskiden şöyle daralıyordu değil mi? Şu an şurası daralmış ve gördüğünüz gibi gaz şuraya kaplamış. Dolayısıyla şu yükseklik artmış. H artmış. Artmış. Arkadaşlar H arttığından dolayı P sıvı artar diyoruz. P sıvı artar diyoruz arkadaşlar. Bunu da demiş olalım. Evet arkadaşlar. Bu konumuzda da arkadaşlar gaz basıncını ve akışkan basıncını özet olarak anlatmaya çalıştım. İnşallah yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.